Bütün kainatı aşarak geldim, aşarak.
Dudağında yangın varmış, yangın varmış. Dudağında yangın varmış dediler. Ta ezelden yayan koşarak geldim. Alev yanakları sarmış dediler. Sevda seli oldum, taşarak geldim.
Kapılmışım aşk oduna bir kere. Katlanırım her bir cefaya, cevre. Uğraya uğraya devirden devre. Bütün kainatı aşarak geldim. Bütün kainatı aşarak geldim.
Yapmak, yıkmak senin bu gamlı ömrü. Ben gönlümü sana verdim götürü. Sana meftun olduğumdan ötürü. Sarhoş oldum neyzen, coşarak geldim, coşarak geldim.